Sevgili grup üyelerimiz, kendi evinizde kolayca yapılabileceğiniz Sayı Avcıları oyunumuzu hoş geldiniz. Bu gördüğümüz afiş daha önce bana sinemadan verilen takvimdi. Arkası boştu. İlk önce küplerimizi hazırladık. Küplerimizi kağıt havlu rulosundan yaptık. Kağıt havlu rulolarını üç santimlik şeritler halinde kestiğimizde, bakın ondan sonra katlayıp kıvırıp katladığımızda aynı yerlerinden iç içe soktuğumuzda küplerimizi elde etmiş oluyoruz. Birinci küpümüze birden altıya kadar sayıları yazıp yapıştırdım. Bunun için de kolay yolu beyaz etiketler, bunlar kırtasiyede iki buçuk santimetre çaplı satılıyor. Bunlardan alabilirsiniz. Uygun fiyatlı, çok etkinlikte kullanabilirsiniz. Bu etiketleri boyadım su bazlı kalemimle. altı tane de renk yaptım. Ne oldu? altı kere altı, altı, altı çarpı altı, otuz altı tane sayım oldu. Su kapağına bu boş kağıda bunları çizdim. Her sayının altı tane rengi olmuş oldu. Ha, yazarken de şöyle aldım. Kırmızıyı aldım. İlk önce birden altıya kadar dağıtarak kırmızı sayıları yazdım. Sonra yeşil su bazlı boyama aldım. Onunla yazdım. Bütün renkleri karışık olarak yazdım buraya. Oyunun kuralı da şu. Oyuncular kendi aralarında dört kişi oynuyor. Gelen sayıya da her oyuncunun pulunu da farklı renge boyadım. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Mavi oyuncu başladı diyelim. İki küpü atıyor. Orta kısmı şu şekil. Ne geldi? üç kırmızı. Kırmızı üçü bulup önce oraya şeyini koyan, pulunu oraya koyan, onu kapatan bir tane istediği renk sayı pulu alma hakkı kazanıyor. Sayı pulları da bunları aldım ben, tavsiye ederim. Kırtasiye yüz tanesi, yüz sayı pulu on lira. altı, sekiz renkten oluşuyordu. Bayağı etkinlikte saymada, toplamada, çıkarmada kullanabilirsiniz. beş sayı pulunu toplayan oyunu kazanmış olacak. Oyun bitecek. Bu döngü sırayla önce mavi attı. Şimdi yeşil olan atıyor. Attı. Ortaya koydu. Ne geldi? Mavi dördü bulan önce bir sayı pulu alıyor. Bu oyun bu şekilde devam ediyor. beş pulu toplayan da oyunu kazanmış oluyor. Burada bir sıkıntı yok. Ha, şimdi buna üçüncü bir küp ekleyebilirsiniz. Üçüncü ekleyeceğiniz küp de bakın bu dış koyduğum e, çember şeklinde yaptığım alana farklılık katabilirsiniz. O zaman alan az geleceği için şu afişlerden iki tanesini katlanacak, üç tanesini birbirine yapıştırabilirsiniz. Şimdi o zaman ne olacak? Bakın arttırdığımda içindeki sayı renkli olacak. Dışındaki alan değişken olacak. Üçüncü değişken. Dikdörtgen, Çember, üçgen ve kare. Bir de iki tane de yıldız işareti koyabilirsiniz. Yıldız olduğunda ise joker sayılacak. O zaman dış e, değişkenin bir anlamı kalmayacak. İlk önce bulup koyan, bitti diyen kazanmış olacak. Şimdi o zaman üç küpü atacak atan ne geldi? Yuvarlak içindeki mavi dört. Çember içindeki mavi dört. üç küpü atacak. Ne geldi? Dikdörtgen içindeki mavi beş. Değişken sayısı ve olasılık sayısı artmış olacak. Evde kendiniz imkanlarınızı yapın. Basit bir oyun. Grubumuzdan sizlere hediye olsun.